Merhaba çocuklar, bugün sizlere Tombik Ayı Acıkınca'yı okuyacağım. Tombik Ayı Acıkınca. Soğuk kış günlerinin ardından ısındı havalar. Geldi ilkbahar. Uyanınca Tombik Ayı kış uykusundan esneyerek açtı ağzını kocaman. Çok acıkmıştı karnı. Çıktı yuvasından dışarı. Görünce yemyeşil otları, iştahla yemeye başladı onları. Ne kadar yese de Tombik Ayı hala çok açtı karnı. Bir türlü doymak bilmiyordu. İstiyordu daha fazlasını. Elinde kovasıyla fare geldi yanına. Haydi Tombik Ayı izle beni. Gidelim seninle dağ çileği toplamaya. Atla sırtıma haydi dedi Tombik Ayı, düşünerek dağ çileklerinin tadını. Sabırsızlanıyordu yemek için onları. Ne kadar yese de Tombik Ayı hala çok açtı karnı. Bir türlü doymak bilmiyordu, istiyordu daha daha fazlasını. Güneş ısıtırken etrafı çıktı karşılarına tavşan arkadaşı. İyi günler diyerek selamladı onları. Sordu nasıl olduklarını. Çok açız diye cevap verdiler. Tavşandan yardım istediler. Ağaçların arkasına gidelim dedi tavşan. Yiyelim taze yoncalardan. Ne kadar yese de Tombik Ayı hala çok açtı karnı. Bir türlü doymak bilmiyordu. İstiyordu daha daha fazlasını. Elinde oltasıyla çıktı porsuk karşılarına. Nasılsınız diye sordu onlara. Çok açız diye cevap verdiler. Porsuktan yardım istediler. Göle gidelim dedi porsuk onlara. Tutalım balıkları elimizdeki oltalarla. Yakaladı Tombik Ayı kocaman bir balığı ustaca. O sırada arkadaşları köstebek, sincap, çalıkuşu ve karga toplanmışlardı Tombik Ayı'nın mağarasında. Kutlamak için Tombik Ayı'nın uyanışını bir bahar partisi düzenlediler. Papatyalarla süsleyip etrafı leziz kurabiyeler pişirdiler. Tombik Ayı balık tutarken aldı nefis kurabiyelerin kokusunu birden. Bulmak için kurabiyelerin yerini çıktı sudan hemen. Giderken kokunun ardından anladı gelen bu kokular kendi mağarasından. Arkadaşları sürpriz diye bağırdılar. Tombik Ayı'yı yanlarına çağırdılar. Ama giremedi kapıdan Tombik Ayı. Çünkü şişmişti yemekten koca karnı. Bu yüzden mağaranın kapısına sıkışıp kaldı. Tavşan ve karga başladı itmeye Tombik Ayı'yı içeriye tüm güçleriyle. Porsuk ve sincap ise çekmeye çalıştılar Tombik Ayı'yı içeriye. Tombik Ayı anlayınca mağaraya giremeyeceğini attı dışarıya hemen kendini. Partiyi dışarıda yapalım dediler. Bu duruma çok güldüler.
Tombik ayı açtı hediyelerini, afiyetle yedi kurabiyelerini. O kadar çok yemişti ki göbeği patlayacaktı sanki. Tombik ayı çimenlerin üzerine kıvrıldı. Horul horul uyumaya başladı. Her şeyi yiyince doydu sonunda karnı. Ama aç kalmıştı arkadaşları. Bu masalımız da burada bitti. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere.